Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi bugün yine bir tavuk videosuyla daha karşınızdayım. Şimdi bizi takip eden arkadaşların bazı sormuş olduğu sorular var yine. E, günde kaç yumurta alıyoruz? E, kışın tavuklardan daha korunma, daha sıcak nasıl tutabiliriz diye bunlarla alakalı bilgi sahibi etmek istedim. Şimdi arkadaşlar şu an benim altmış altmış beş arası bir yumurtlayan tavuğumuz var. Böyle içeriye de geçelim. Şimdi altmış altmış beş tane yumurtlayan tavuktan otuz civarı yumurta alıyoruz arkadaşlar. Tabii bu, e, yüzde elliye neredeyse tekabül ediyor. Güzel bir rakam mı? Hayır, kesinlikle değil. Çünkü yüzde elliye tekabül ettiği için biz her zaman verimsiz gözüyle bakıyoruz. Yani en azından bir yüzde altmış, yüzde yetmiş oranında bir verim almış olsak bereket versin diyebiliriz. Şimdi merak eden arkadaşlar için böyle durum. Neden? Kış ayları yeşilliğimiz biraz daha az. Ee, besin konusunda biraz daha problemler var. Ee, hayvanlar sonbahardan çıktı, yeni tüy döküm zamanından çıktıkları için yine böyle bir geçeyim. Tüy döküm zamanını daha yeni kapattılar, ee, ve yılbaşına doğru tekrardan verim arttırılmaya başlandı. Şimdi dün çektiğim videoda, e, üç dört tane yarka tavuğum vardı. Onlar yumurtlamaya başladı. E, her gün de yumurtlamaya başladılar. Şimdi bizim tavuklarda durum böyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Lohman ve Ataks ırkımız mevcut. Şimdi Atakslar üç yaşında, Lohmanlar işe bir buçuk yaşında falan arkadaşlar. Geçen sene almıştık Lohmanları. Ama Atakslar bayağı yaşlı olduğu için, e, verim konusunda da biraz problemler yaşamaya başladık. Şimdi biz bu verimi arttırmak için ne gibi şeyler yapmamız lazım? Şimdi arkadaşlar öncelikle tavukları yenilememiz lazım. Yani bir otuz kırk tane benim yeni Ataks almam lazım. Eğer alırsam verim de o denli artacaktır. Ve bu iki ırkı birbirinden ayırırsam eğer daha da başarılı olacağımı düşünüyorum. Şimdi bununla alakalı belki çalışma yapabiliriz. İlerleyen zamanlarda ne gibi durumlar gösterilir bilmiyorum. Ama şimdiki durumlar böyle. Şimdi bir diğer husus da tabii şimdi ben Trakya'dayım. Trakya'da havalar biraz daha yumuşak geçiyor. Ama şimdi Türkiye'nin her yerinden bizi izleyen bazı arkadaşlarımız var. Ve her yerde aynı hava geçerli değil. Şimdi biz bu tavukları kışın daha sıcak tutmak için ne yapabiliriz? Öncelikle arkadaşlar kapalı alanınızın hava almaması gerek. Ceyran yapmaması gerek. Ve kümesinizin her zaman güney bakıda olması lazım. Nasıl ki böyle benim şu an, e, kapalı alanım karşıdan güneş alıyorsa sizin de öyle alması lazım ki kışın daha, e, ısıdan tasarruf edebilirsiniz.
Diğer bir husus zemin arkadaşlar. Ee, zeminde şimdi benim burada kum döşeli taşlar falan var. Tabii bu, e, taşları tavuklar bazılarını yiyor, küçük küçük taşları ve yumurta kabuğunun daha çok sertleşmesi için, e, bu bir yarar sağlıyor. Peki içerideki durumda, yani ahır kısmını da çekmiştim ben size. Ahır kısmının tabanı arkadaşlar beton. Beton her zaman tavuğa, e, zararlıdır. Neden? Soğuk tutar, soğuk. Hayvanı soğuk tuttuğu için de hastalıklara sebebiyet verebilir. Ondan dolayı da siz beton olan zemininize talaş, saman gibi şeyler sererseniz, ben mesela şu an saman serdim. Saman ve talaş daha sıcak tutabilir tavukları. Dediğim gibi tavuğunuzu daha sıcak tutmanız için kümesinizin ilk etapta güney bakıda olması lazım. Zemininizin beton değil, normal toprak ya da, e, talaş, samanla serilmesi gerekiyor. Siz bu izole durumları sağladıktan sonra tavuğunuz kolay kolay, e, rahatsız olmaz arkadaşlar soğuktan. Çünkü, e, eğer yüz, yüz elli, iki yüz tane tavuk bakıyorsanız gece özellikle bunlar böyle gördüğünüz gibi tüneklere çıkıyor ve tüneklere çıktıktan sonra da yani birbirlerini tıkış tıkış olduğu için ısıtıyorlar. Şimdi gündüz tabii böyle rahat rahat geziyorlar da gece böyle rahat rahat biri orada biri burada yatmıyor arkadaşlar. Hepsi bir arada yattığı için ondan dolayı, e, tüneklerinizin ne kadar dar olursa, şimdi dar derken, e, şimdi bu şey diyelim otuz tane tavuk alabilsin arkadaşlar. Yani hepsi üstünde durabilsin ama yan yana durabilsin. Bir, birbirlerinin sıcaklıklarından faydalansınlar arkadaşlar. Benim demek istediğim husus bu. Ee, dediğim gibi günlük aldığımız yumurta sayılarını söyledim. Ee, kümesinizin durumu ve sıcaklığı nasıl arttırabilirsiniz bundan bahsettim. Yani gelecek tavuk videolarında görüşmek dileğiyle. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çekmemizi istediğinizde başka videolar varsa yorumlara yazın. Sorularınıza da cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Hepinize görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.